Lahmacun neye elendi?
Şeye, hamburgere mi?
Lahmacun Pizzaya elendi.
Pizzaya gitti, pizzaya gitti.
Yok pardon. Pide de pizzaya gitti.
Hayır hayır. İskender'e gitti ya lahmacun.
İskender'e gitti, İskender'e evet. İnsanlar senden iyi biliyor ne amına kodumun eşeği. Bu bir damak zevki. Şimdi hoşgörü içerisinde quizimizi yaptık. Biraz da kavga ve kaos lazım.
Bunu bir paylaş Twitter, Insta falan.
Yok, asıl şimdi yarrağı yedik.
Ataberk Doğan özel bir de. Amına ki.
Abi Twitter'a girdim, sana DM'den bir şey atıyorum. Şunu 2 dakika izler misin?
DM'e giremez.
Yani bizim DM'imiz temiz seninle.
DM'e giremem.
Tamam oğlum, genel DM'e giremez amına koyayım. Anla işte.
Harbi mi? Tamam o zaman.
En iyi Anadolu topçusu.
Sizler de oy kullanabiliyorsunuz diyor ama oraya bir parantez açman lazım bence.
Abi oy kullanabiliyorsunuz.
Abi parantez aç yine sen sikinin keyfine istersen onu seçeceksin amına koyayım.
Ya kullanıyorsunuz.
Yani
Oğlum kullanmak serbest. Bizde şey var.
oy kullanabilirsiniz evet.
Bizim demokrasimiz var kendimize göre. Yani sonuç belli ama oy serbest.
Loa Loa varken Eto'yu seçmem. Kesinlikle.
Abi başlık biraz saçma mı olmuş? Devrik bir şeyler var gibi.
Yo, biz anladık.
Anlaşılıyor, anlaşılacak bir şey yok da.
Anadolu takımlarında oynamış en kariyerli futbolcuyu seçiyoruz. Sizler de oy kullanabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Yani en kariyerlisini mi seçelim? Yoksa iyisini mi seçelim? Şimdi kariyerliyse Eto'lar kazanır mesela Eto. Hani Anelka yazan amcık. <laughs> Sence Anelka Anadolu Kulübü'nde mi oynadı?
Anadolu diyoruz ama.
Yani en iyisini seçelim. Biz biraz değiştirelim o zaman. Kariyerli yapmayalım. Tamam mı? Evet. İyisini seçelim.
Takımında en iyi performansı gösterene mesela.
Biz evet kariyer anlamında çünkü bu cevabı çok net belli bir şey bu yani. Buraya Balotelli'ler geldi, Eto'lar geldi. İyi performans olarak yorumlayalım. Mesela Aaron Lennon Tottenham görmüş, Premier Lig görmüş. İyi bir futbolcu ama Kayseri'de ne verdi amına koyayım?
Gravion'un Adana'da verdiğini veremedi. Evet, tamam, anlaştık. Başladık. Çetin kararına saygı duyuyor. Hocam bu benim şeyim.
<laughs>
Oo, Theofanis Gekas ve Fotso Jeremy geldi. Şimdi şöyle bir şey var. Gekas'ı hepiniz hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz. Jeremy'nin de Gençler Birliği'nden direkt Real Madrid yaptığını bir getirin. Evet, chat Jeremy'yi tanımıyor. Bir dakika. Evet, cevap Gekas bu arada. Hiçbir itirazım yok. Ama şunu da unutmayın. Jeremy de Gençler Birliği'nde oynadığı performansla Real Madrid'e transfer olmuştur. Evet. Jeremy de evet.
Şey diyeceğim. 32 tur mu açtın?
Yo.
64 sanki orası.
Çıktım o zaman. Oylama iptal amına. Baştan. 64 açmış.
Bu seçimi iptal ediyorum amına.
64'tü. Bozdun. Orospu çocuğu Adil.
Hayır.
64 al.
32 idi daha demin abi onun.
Bak.
Aa, pardon. Gael Clichy kesinlikle. Drenthe top oynamadı ya. Adam akıllı Erciyes'e geldi de top oynamadı ki yani. Clichy çatır çatır yıllarca oynadı abi ya. Aynen öyle. Clichy ile bir açılış. Oo, %92 bravo. Ulan futbol gurmesi Çetin be. Bravo Adil, özür dileriz. Lucas Biglia. Gekas. Güzel. Yani Jeremy'nin gidecek olması beni çok bozuyordu orada. Son 32 oldu yine Adil.
Ne oldu şimdi ben anlamadım bir dakika.
Devam edelim abi.
Tamam, demek ki o kadar var. Gekas'la bir devamlayalım burayı. O bir taneymiş, attı buraya. Bir tane fazla varmış. Gael Clichy bir daha geldi o yüzden. Eto bu arada cevap. Eto oynadı abi.
Ee,
Anladın mı şimdi? Anladın mı? Bir daha anlatayım mı?
Bana mı diyor? Ben anladım.
Ne anladıysan tamam. Leo Duarte, Rey Manaj. Duarte'yi çok çabuk yediniz ya. Niye öyle oldu? Tamam yani Rey Manaj'ın seçilmesini anlarım da Duarte sanki böyle çok seri mi gitti? Hani
Bu kadar düşmemesi gerekiyordu bence.
evet yani çok %80'e 20'lik bir mevzu yok bence burada. Peki. Nasri, Çerçi. İki tane bekleneni bence karşılayamayan adam. Ama isimden dolayı bir tık Nasri'dir. Nasri kaç maça çıktı lan Antalya ile? Bir sezon oynadı zaten herhalde.
Bakayım.
Nerede yazıyor bu amına koyayım?
Nasri'yle verdik ya. <clears throat> Scott Carson, Jeremy. Jeremy. Abi ne olur Scott Carson çıkmasın ya. Bravo amına koyayım. Çok üzülürdüm. Oğlum Jeremy direkt Gençler Birliği'nden Real Madrid yaptı. Chelsea yaptı amına koyayım. Jonjo Shelvey, Gravillon. Hoppa. Ben de Shelvey diyorum. Ben de bravo. Shelvey'de varız hocam. Townsend, Hleb. Abi Townsend ne oynadı amına koyayım Antalya'da? Hleb en azından ilk geldiğinde çatır çutur top oynuyordu ya. Aynen öyle. Konya'da oynadı abi Hleb. Townsend ne oynadı ki? Robinho, Max Gradel. Orospu çocuğum isim aşkından Robinho alır burayı. Max Gradel'in Sivas'a kattığını vallahi Robinho yapma. Yapmayın lan.
Yaptılar gibi sanki.
Yapmayın lan. %50-50 oğlum yapmayın lan.
Oha. Oha.
Abi vallahi bak isim aşkından Robinho demeyin amına koyayım şuna ya.
Ben senin için oyun vereceğim abi.
Abi bir şey ver abi gözünü seveyim ya. Gradel bu arada Sivas'ta harbi top oynadı adam ya. Çok güzel %62. Oo dedeydi.
Lua lua.
Oo. Aa, dede de çok iyiydi. Ama maalesef Lua Lua. Peki tam o esnada bir dakikalık bir ara verip
Cennetten çiçek.
Cennetten çiçekleri kokluyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürü.
Yollardan acılara yürüyor kalbim.
Karabük neydi lan Emenike ile ikisi? Ananı sikeyim, çok tehlikeli takımdı Karabük ya. Bak bak bunlarda neydi biliyor musun? Dayı Emenike hemen arkasında bu, bir de bunların arkasında Sernat oynuyordu. Rize'ye de gitmiş Florin Sernat. Romanyalı. Tabii tabii Sernat bravo.
O zamanın Karabük çok tehlikeliydi ya.
Abi sen manyak mısın lan? Yemin ediyorum bak Karabük deplasmanı kadar zor bir deplasman yoktu ya.
Amına koyuyordu ortalığı. Çıkabilir neler olsun amına koyayım.
Çok zor deplasmandı Karabük deplasmanı. Kuvoike hayır Kuvoike. Ha Rize evet Rize'de. Cicinho Frey. Bence Cicinho ya. Frey Bursa'da, Bursalılara da sormak lazım da ben Frey'in mesela Ivankov'un sıçtığı bok olamadı Frey yani. Cicinho'dur bravo. Hem de %85 Cicinho'dur. Burada Isaksson mevkiden gider ya. Isaksson kötü kaleci değildi. Bu da değil ama ya.
Piatek değil yani.
Yok yok. Tamam Piatek de iyi de. Bu arada Piatek'e Piyon tekniğinin götünü sikeyim spikerler hariç. Mevki çok fark etti burada ya. Isaksson iyi kaleciydi. Aruna Kone Zalayeta. Zor soru. %87 diyorsunuz abi. Vassell sıçtı batırdı Taye Taiwo direkt. Vasel'in 5 maçı yok Ankara Gücü'yle ya. Ankara Gücü'ne 100. yıl hediyesi diye getirildi Vassell amına koyayım. 5 maça mı ne çıktı kaçtı gitti. Taiwo Taiwo.
Jedinak Adebayor geldi abi karşısına maalesef yani. Evet. Karşısına Adebayor gelince sıkıntı. %96. Ali Sissoko, Jeremy Menez. Ya Menez de oynamadı ki yani adam akıllı. Ama Menez'dir ya. Lennon Balotelli hiç düşünmeden veriyorum buna. Zaten Lennon top oynamadı Kayseri'de. Balotelli ligimizde bir ikon oldu. Adana Demirspor'la beraber evet Balotelli'ye verdik. Evet geldik çeyrek finale. Kıymetli son 16'ya. Adebayor. Tamam Cicinho da çok iyiydi ama
Adebayor.
Adebayor ya. Ya Menez top oynamadı zaten ya. Balotelli ile hemen seriden devam edelim. Kaliteli adamları bırakalım. Siz de chat'e 1-2 yazarak oy kullanabiliyorsunuz yeni gelen arkadaşlar. Shelby.
Doğru.
Yani tam Nasri çok çok daha büyük futbolcu. Ama Shelby top oynuyor yani. Shelby oynamaya gelmiş. <clears throat> Eto.
Eto.
Bunu Piontek'e de sorsam Piontek.
<laughs> Kime sorsan?
Abi bu arada yeni gelen arkadaşlar başlık en kariyerli dedik ama biz onu değiştirdik. En iyi performans veren yaptık. Haberiniz olsun. Gekas. %100 Gekas. Bu arada Gekas şakasız benim bu ligde izlediğim en iyi 10 bitirici arasına kesin girer ya. Jeremy.
%100 Jeremy ya. 68'e 30, 70'e 30 gibi bir oy farkı Jeremy, evet. Hleb Taiwo. Abi Taiwo'nun performansı nedense benim aklımda hiç kalmamış ya. Ya Hleb var Konya performansı. Çok ortada geçiyor. Bursalı olarak Hleb. Hleb'e verdik o zaman.
Bursaspor'un bir bok yapmadı biz yazmış.
Lua Lua.
Lua Lua.
Yani burada bir 80 bekliyorum hatta karşısındaki Manay olmasına rağmen. 85 mi be amına koyayım. Lua Lua. Çeyrek finale geldik. Lua Lua ya. Yine Lua Lua evet. Eto.
Eto.
Barbaros.
Efendim abi.
Hazır herhalde o iş.
Evet.
Eto. Gekas. 10 kere Gekas, 20 kere Gekas, 30 kere Gekas, 50 kere Gekas, 100 kere Gekas amına koyayım.
İmza kaşe mühür.
Yok abi yani ikisini de izlemiş birinin imkanı yok Balotelli'ye oy vermesinin. Yani burada Balotelli'ye oy vermek için Gekas'ı kesinlikle ve kesinlikle izlememiş olmak gerek. İkisinin de çeyrek finalde olması ne kadar yerli ve ikisinden birisi yarı finale çıkacak. Çok saçma. Eşleşmeyle geldiler. Jonjo Shelvey'e ben de veririm, evet. Shelvey iyi adam. Beyler kariyer olarak tabii ki de Eto. Performans olarak Gekas abi. Gerçekten performans olarak Gekas. Bravo lan size. Ha gayret.
Çok yakından.
Çok yakın ama gerçekten performans olarak Gekas bu arada.
Ben Gekas diyorum abi. %50-50 şu an neredeyse. %52-48. Ya beyler şurada bir Gekas'a salın da amına koyayım, bir Gekas izleyelim şu oylama bittikten sonra ya.
Ben de o zaman şöyle boyum vereyim abi.
Ben de veriyorum chatten oyumu amına koyayım. Bir tık manyalla Gekas aldı. Lua Lua direkt geçtim. Manyal yok burada. Benim tercihim yine Gekas. Final.
Ben burada Lalo'ya giderim.
Yok abi Gekas. Burada manyal vermeyeceğim. İstediğinizi seçebilirsiniz ve ne çıkarsa kabulümdür. Ama benim tercihim yine Gekas. Abi katkı olarak gerçekten Gekas ya. Katkı. Anladın mı? Lua Lua tamam, biraz da şov vardı Lua Lua'da. Gekas harbi golcüydü ya amına koyayım. Chat Lua Lua demiş. Ben de tercihimi Gekas'tan yana kullanıyorum. <laughs>
<laughs>
1 Eto, 2 Adebayor, 3 Balotelli, 4 Robinho tamamen isim aşkıyla seçilmiş, oylanmış. Saçma sapan. Ay, ama bir dakika. İnsanlar kariyere, evet, insanlar kariyere göre oyladı.
Kariyer olarak.
Evet, doğru. 1 Eto'dur, 2 Adebayor, 3 Balotelli, 4 Robinho. Bravo, %100 doğru insanların yaptığı. Evet. Biz değiştirdik mevzuyu biraz.